Selam e, böyle kötülüklerden, çirkinliklerden, zarar verici hususlardan arınmak, bir koruma altına almak, Allah'ın koruması altına alınması demek. Böyle yüce bir duadır. Yani birisi bize selam verdiği zaman yani e, bize bedavaya dua etmiş oluyor. Adeta boynuna sarılmamız lazım. Ne güzel bedavaya dua. Ona canı gönülde ve aleyküm selam ya da ve aleyküm selam ve rahmetullah ya da ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Her birinde sevaplar daha fazla artmış oluyor. Onun için selam büyük bir nimettir. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, aramızda selamı yaymamızı istiyor. Çünkü bu selamın sevgiyi, muhabbeti artırdığını ifade ediyor. Hatta bir seferinde de şöyle buyurdular. E, hiç kimse imansız cennete giremez. Yani iman olmadan giremez e, ve e, özellikle de e, bu e, imanı koruyabilmemizi, muhafaza etmemiz için salih amelleri ifa etmemiz gerektiğini, özellikle Müslümanlar arasında kardeşliği de, sevgiyi de, muhabbeti de pekiştirecek, imanı da pekiştirecek hususlardan birisi de selamı yaymak olarak Efendimiz muhabbeti e, artırdığından, sevgiyi artırdığından selamı yaymamızı istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi selam ehli olanlardan eylesin. Yuvamıza girdik, evimize selam vereceğiz. Ayrılırken yine selam vereceğiz. Şimdi bazen şöyle bir husus oluyor. Görev yaptığım e, bir köyde idi. Böyle tabii kahveye giriyoruz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Ayrılırken de hadi selamun aleyküm diyoruz. Gidiyoruz. Tabii bir gün böyle, iki gün böyle, bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay derken sonra bir gün e, cemaatimizden birisi dedi ki kahvede oturuyor. Ya hocam sen şimdi bize hadi gelirken <laughs> selam veriyorsun, bunu anladık da giderken niye selam veriyorsun? Bunu anlamadık, biz böyle bir şey görmedik dediler. Oysa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani ayrılırken de verilen selamın o birinci selamdan daha aşağı olmadığını. Neticede bu bir duadır. Selamla kalmamız, Allah'ın selamıyla, Allah'ın kurtuluşuyla, Allah'ın korumasıyla kalmamızı istediğimiz güzel bir dua. Dolayısıyla girerken de selam vermek, çıkarken de selam vermek, karşılaştığımız zaman da selam vermek, ayrılırken de selam vermek bu İslam'ın bir sünnetidir, bir İslam'ın bir ahlakıdır, İslam'ın bir edebidir. Bu da bir duadır. Dolayısıyla selamı hem karşılaştığımız zaman yaygınlaştırmamız lazım hem de ayrılırken. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi selam ehli olan kullarından eylesin. Büyük küçük ayrım yapmadan birbirimizle selamlaşan kullarından eylesin.